Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dörtgenler konusuna giriş yapacağız ve dörtgenlerin ilk konusu olan yamuk şekliyle başlayacağız. Çokgenimiz yamuk. Yamuk çeşitlerini ve yamuğun alanıyla devam edeceğiz ve dersimizi tamamlayacağız. Öncelikle tanımıyla başlıyorum. Diyor ki karşılıklı kenarlarından en az bir çifti paralel olan dörtgene yamuk denir. Şimdi baktığımız zaman bir şeklimiz var. En az iki tane paralellik olacak. Bakın paralel ne demekti? Aynı doğrultuda olan. Yani şöyle yaptığım zaman şöyle ikisi aynı doğrultuda mı? Evet. Şöyle yaptığımda aynı doğrultuda mı? Evet. Aynı doğrultuda en az iki tane kenarı olmalı. Yani bir çift kenar olmalı. Baktığımız zaman şeklimizi inceleyelim. Sonrasında yorumlarımızı yapalım. A B C D yamuğu verilmiş. En az bir çift karşılıklı kenarı paraleldir diyor. Bakalım karşılıklı kenarlar şöyle A B ve C D nedir bunlar birbirine? Paraleldir. Şu gösterdiğim oklar paralellik olduğunu belirtir. O halde ne diyeceğiz? A B kenarı, A B kenarı paraleldir. Bakın şu paraleldir anlamına geliyordu. D C kenarına diyeceğiz. D C kenarına. İkinci yorumumuz birbirine paralel olan kenarlar tabandır. Birbirine paralel olan kenarlar tabandır. Yani A B ve D C tabandır. O halde A B üst kısımda kaldığı için üst taban, D C alt kısımda kaldığı için alt tabandır diyebiliriz. Geldik bir diğer özelliğimize, taban dışındaki kenarlar yan kenarlardır diyor. Baktığımız zaman taban dışında kalan kenarlar kim? A D ve B C. O halde ne diyeceğiz? A D yan kenar. Yine B C nedir? Yan kenardır diyebiliriz. Bir de açısıyla ilgili bir kuralımız var. Kural bize diyor ki yan kenar ve tabanla oluşturulan açılar toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi burada ne demek istiyor? Öncelikle bir onu inceleyelim. Bakın diyor ki yan kenar ve taban ile oluşturulan açı bir tanesi şu. Yan kenar ve taban ile oluşturulan açılardan diğeri bu. Şimdi bu iki açının toplamı yüz seksen derecedir diyor. Bu ikisinin yüz seksen derece olduğu nereden geliyor? Bakın şöyle yatay yapmış bir U harfi görüyorum. U kuralında neydi? İçerideki açıların toplamı yüz seksen dereceydi. O halde ne diyeceğiz? A açısının ölçüsü artı D açısının ölçüsü yüz seksen derecedir yorumunu yapabiliriz diyeceğiz. Yine aynı şekilde baktığımız zaman şurada ne var? B ve C açıları var. B açısı ve C açısı. Yine baktığımız zaman şöyle yatay yatmış bir U harfi görüyoruz. Yine U kuralından ne yorumunu yapacağız? B açısının ölçüsü artı C açısının ölçüsü toplamı yüz seksen dereceye eşit olmalıdır. Birbirini bütünler eşitlemelidir diyeceğiz. Gelelim ikizkenar yamuğa. İkizkenar yamuk normal yamuğun herhangi bir çeşididir. İsminden gelir adı. Nedir? Eşit uzunlukta ve paralel olmayan yan kenarlara sahip yamuğa ikizkenar yamuk denir. Yine baktığımız zaman bakın şurada paralellikler var. Evet, bu bir yamuktur. Diyor ki birbirine eşit olan yan kenarlar var. Bakın şöyle diyeceğiz. Yan kenar neydi? Paralel olmayan kenarlar yan kenardı. Yani K N ile L M'nin ne olduğunu biliyorum ben. Eşit olduğunu, ikiz olduğunu biliyorum. O halde yan kenar uzunlukları birbirine eşitse biz ne diyeceğiz? K N ile L M eşittir diyeceğiz. Bunun uzunluk olarak belirttiğimiz zaman ne diyeceğiz? K N düz çizgi eşittir L M şeklinde ifade edebileceğiz. Gelelim bir diğer özelliğimize. Taban açılarının ölçüleri birbirine eşittir diyor. Şimdi bakalım, inceleyelim. Bakın şurada tabanda açılar var. Bir de aynı tabanda, alt tabanda bir açı daha var. Baktığımız zaman ikisinde dar açı olduğunu görüyoruz ve bu iki açının birbirine eşit olduğunu söylüyor. Yani N açısının ölçüsü eşittir neye? M açısının ölçüsüne. Sonrasında yine diyor ki şu üst kısımda da diyor tabanlar, yine üst tabanda da açılar var diyor ve bu üst tabandaki açılar da birbirine eşittir diyor. Yani K açısının ölçüsü eşittir L açısının ölçüsüne diye yorum yapabiliriz. Bir de şöyle bir şeyden bahsediyor. Diyor ki bu şekilde köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir diyor. Köşegen neydi? Bir köşeden komşu olmayan başka bir köşeye çizilen doğru parçasıydı. Çizdiğimiz zaman K'dan M'ye çizebiliyorum. Çizelim. Aynı zamanda L'den N'ye çizebiliyorum. Onu da çizelim. Bakın gördüğünüz gibi şu ikisinin birbirine şu şekilde göstereyim. L N'nin K M'ye eşit olduğunu söylüyor. Yazalım. K M uzunluğu eşittir L N uzunluğu şeklinde yorum yapabileceğiz diyeceğiz. Bir sonraki başlığımız dik yamuk. Dik yamuk yine adından anlaşılacağı gibi içinde dik açı barındıran yamuğa dik yamuk diyeceğiz. Yan kenarlarından biri tabanlara dik olan yamuğa dik yamuk denir. Şimdi baktığımız zaman ilk özellikle başlayalım. Tabanlara dik olan yan kenar ile tabanların oluşturduğu açılar doksan derecedir. Bakın tabanlara dik olan yan kenarlar yani şuralar. Buralar kaç dereceymiş? doksan derece, doksan derece olacakmış diyeceğiz. Yani ne diyeceğiz?
P açısının ölçüsü eşittir kimin açısının ölçüsüne? R açısının ölçüsüne. O da neye eşittir her ikisi de? doksan dereceye eşittir şeklinde yorum yapabiliriz. Bir de diyor ki diğer yan kenar ile tabanın oluşturduğu açılar bütünlerdir. Bütünler, yani şurada kalan açılar bütünlerdir diyor. Bütünler ne demekti? Toplamları yüz seksen derece olan açılar demekti. Zaten U kuralından ben biliyorum. O halde ne diyeceğim? T açısının ölçüsü artı S açısının ölçüsü neye eşittir? yüz seksen dereceye eşittir şeklinde yorum yapabiliriz diyeceğiz. Son olarak yamuğun alanından bahsedeceğiz. Yamuğun alanı nedir ve nasıl bulunur? Öncelikle yamukta kullanılan, formülde kullanılan elemanlar üst taban, alttaki taban ve yüksekliktir. Şimdi kural bana diyor ki üst taban ile alt tabanı, yani paralel olan iki kenarı topla, yükseklik ile çarp ve ikiye böl. Yükseklik nedir? Yükseklik paralel iki doğrusuna, paralel iki doğru arasına çizilen şöyle dik uzaklığa, bakın dik olarak gitmiş, dik mesafeye biz yükseklik diyoruz. O halde bize herhangi bir şekil verildiğinde ve yükseklik sorulduğunda paralel iki doğrusundaki dik uzaklığı, dik mesafeyi aldığımızda yüksekliği bulmuş olacağız. Örneğimizde de bu durumu inceleyelim. Örnek diyor ki yanda verilen yamuğun alanını bulalım diyor. Ne yapacağız öncelikle? Üst taban ile alt tabanı toplayacağız. sekiz artı on dört çarpı yükseklikle çarpacağız. Bakın yükseklik içinde dik olarak vermiş iki paralel taban arasına altı bölü iki yarısını alacağız. sekiz, on dört daha yirmi iki çarpı altı bölü iki. Buradan gerekli sadeleştirmeleri şu şekilde yapabilirsiniz. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm on bir eşittir. altı kere on bir altmış altı santimetre kare alan çıkmış oldu diyebiliriz. Son olarak iki sorumuz daha var. Sorularımızı inceleyelim. Diyor ki yanda verilen yamukta taban uzunlukları beş santim ve on santim olarak verilmiş. Ve alan otuz santimetre kareymiş. Buna göre yükseklik kaç santimdir diyor. Yükseklik neydi? Yükseklik bizim için iki paralel doğru arasında çizilmiş dik uzaklıktı. Bakın yüksekliği şöyle çizebilir miyim şöyle? Çizemem. Neden? Çünkü bakın K L ile M N birbirine paralel değil. Birisi yukarı doğru, biri aşağı doğru çizilmiş. Ama baktığım zaman K N ve L M nedir? Birbirine paraleldir. O halde yüksekliği çizerken tam şu iki doğru parçasına şöyle dik bir doğru parçası çizerek bunun şöyle dik olduğunu ve yükseklik H harfiyle gösterelim. Yükseklik olduğunu belirtiyorum. Alan formülümüz neydi bizim? Alt taban ile üst tabanı topluyordum. on artı beş çarpı yükseklik bölü iki neye eşitmiş? otuza eşitmiş. Bakın burada bir bilinmeyenli denklem çıktı. Denklemimizi çözerken ne yapacağız? otuzun paydasına bir yazacağız. Şimdi öncelikle şu parantez içindeki işlemi yazalım. on, beş daha şurası nedir? on beştir. O halde yazdığımız zaman on beş çarpı h on beş h bölü iki eşittir otuz bölü bir idi. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman on beş h çarpı bir on beş h eşittir otuz kere iki altmış yaptığını görüyorum. on beşi karşıya attığımız zaman bölü şeklinde gider. Bölü on beşten h eşittir dört santim çıkmış olur diyeceğiz. Gelelim son sorumuza. Diyor ki son soruda bir A B C D yamuğunda yükseklik on iki ve alan yüz yirmi santimetre kare olduğuna göre tabanlar toplamı kaçtır diyor. Bizim formül neydi? Alt taban ile üst tabanın toplamı çarpı yükseklik bölü iki. Buradan tabanlar toplamını vermemiş. Direkt yazalım. X artı Y çarpı yükseklik neymiş? on iki bölü iki neye eşit olduğunu söylüyor? yüz yirmiye eşit olduğunu söylüyor. Yine ne yapalım biz burada? Paydasına bir yazalım ve içler dışlar çarpımı yapalım. bir kere x artı y, x artı y, bir kere on iki, on iki, iki kere on iki, pardon iki kere yüz yirmi, iki yüz kırk yapar. Buradan bakın şöyle bir şey yapacağız. Şimdi benden neyi istiyor? X artı y'nin yalnız kalmasını istiyor. Çünkü tabanlar toplamını soruyor. Tabanlar toplamını soruyorsa x artı y yalnız kalması için on ikiyi karşıya gönderirim. Gönderdiğim zaman bölü durumunda geçer. Buradan baktığımızda x artı y yani tabanlar toplamı neye eşit olmuş olur? yirmi dördü on ikiye böldüm iki, sıfırı da buraya eklediğim zaman x artı y yani tabanlar toplamı yirmi santim çıkmış olur diyeceğiz. Yamukla ilgili kurallarımız ve alan formülümüz bu kadar. Konuyla ilgili testlerimizi çözmeyi, çözemediğimiz soruları Instagram hesabımdan bana ulaştırmayı unutmuyorsunuz. Kolay gelsin.